Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin kaliteli ekiplerinden Monaco ile ligde kalma mücadelesi veren Toulouse karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Monaco, deplasman ekibi Toulouse ağırlıyor. Ev sahibi Monaco şu ana kadar gol yollarında etkili olsa da savunmada zorlanıyor. Deplasman ekibi Toulouse ise oyun olarak çok zayıf oynuyor ve bu deplasmanda da işi çok zor olacak. Ev sahibi Monaco, taraftarının önünde zorlanmadan kazanmayı başaracaktır. Tahmin MS1 oran 1.34.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.